Banka promosyonu helal mi haram mı? Hayırlı cumalar, iyi yayınlar. Ellerinizden öpüyorum.
Hayırlı günler, hayırlı yayınlar. Burdur'dan selamlar. Ee, benim sorum e, bankanın vermiş olduğu promosyon e, helal midir?
Efendim,
Saygılar.
E, bankanın verdiği promosyon parasıyla kurban kesilir mi?
Evet sevgili izleyenler, bankanın verdiği promosyonlarla ilgili sorular var. Bu soruların cevaplarını reklamlardan sonra duyalım. Aynı zamanda reklamlardan sonra ikinci şifreyi de inşallah paylaşacağız. Kısa bir ara rica ediyoruz. Az sonra birlikteyiz.
Hocam selamünaleyküm. Size Samsun'dan sesleniyorum. Size bir sorum olacaktı. Banka promosyonu helal mi haram mı? Hayırlı cumalar, iyi yayınlar. Ellerinizden öpüyorum.
Hayırlı günler, hayırlı yayınlar. Burdur'dan selamlar. Ee, benim sorum e, bankanın vermiş olduğu promosyon e, helal midir? Saygılar.
E, bankanın verdiği promosyon parasıyla kurban kesilir mi?
Konuyla ilgili birkaç soru ama tabii fazlası da var muhterem hocam. Reklamlardan önce size sorulmuştu. Örneğin bankanın verdiği promosyonla borç ödenir mi diye soranlar var. Hayır yapılır mı diye soranlar var. Zekat verilir mi diye soranlar var. Bankanın verdiği promosyon anne babaya verilir mi diye soranlar var. Bu konuda neler söylersiniz? Söz sizde, buyurun hocam.
efendim temel ihtiyaç maddelerimi karşılayabilecek durumda isem, temel ihtiyaç maddelerimi karşılayabilecek durumda isem, kendim ve bakmakla yükümlü olduğum kişiler için bu banka promosyonunu kullanmamalıyım.
Hı hı, hı.
Tam faize benzemiyorsa da e, şüpheden de hali değildir. Yani müttaki kişi o kişidir ki şüpheliden de uzak durur. Eğer kendim temel ihtiyaç maddelerimi karşılamıyorum, karşılayamıyorum, o zaman kullanabilirim.
Hı hı.
Ee, yok, temel ihtiyaç maddelerimi e, karşılayabiliyorsam kullanmamalıyım ve bir başkasına vermeliyim. Yani ama bir hayra ama bir fakire vermeliyim.
Peki, özeti bu.
İşin özeti bu Muhsin Bey.
Peki hocam en son soruda, evet,
Yani promosyon konusundaki söl...
kurban kesebilir miyim diye soran bir izleyicimiz vardı bu promosyon paralarıyla.
Evet.
Temel ihtiyaç maddelerimi eğer karşılayabiliyorsam e, kullanmamalıyım. Bunu başkasına vermeliyim.
Peki.
E, kurban kesmem için e, nisap miktarına sahip olmam gerekir.
Evet.
Borcumdan, temel ihtiyaç maddelerimden başka efendim e, nisap miktarına sahip olmam gerekir ki kurban kesmem vacip olsun.